Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size S Q L Server'da tablo filtrelemeyi göstereceğim. Daha önce biliyorsunuz prosedür filtrelemeyi göstermiştim. Aynı şey tablo filtreleme için de geçerli. Diyelim bir veri tabanı üzerine çalışıyorsunuz. Bir tablo e, açacaksınız. Tablonuzun ismini biliyorsunuz ama binlerce tablo var veri tabanınızda. Tabii ki teker teker aramak yerine tabloyu filtreleyerek istediğiniz tabloyu direkt karşınıza çıkartabilirsiniz. Bunun için size şöyle göstereceğim şunu. Şimdi veri tabanınız mesela AdventureWorks iki bin on yedi veri tabanındaki tabloyu, tabloları filtreleyeceğim. Bunun için yanındaki artıya basıyoruz. Ondan sonra table açıyoruz. Böyle bir sürü tablo var. Şimdi bunun içinden teker teker aramak yerine Tables'ın sağ tık yapıp filter diyoruz. Filter'dan sonra filter settings diyoruz. Dedikten sonra karşımıza name çıkıyor. Şimdi name'e yazıyoruz mesela. Ben e, içinde person kelime, person kelimesi geçen bütün tabloları filtrelemek istiyorum. O yüzden ne yazıyorum? Person yazıyorum. Ok'a basıyorum. Evet, bastığım gibi görüyorsunuz. Yani içinde person kelimesi geçen bütün tablolar şu an benim karşımda. Yani yine aynı şekilde eğer bütün tabloları geri bir şekilde görmek istiyorsanız yeniden tables'a filter yapıp basıp filter settings'ten, yani filtre ayarlarından person kelimesini siliyoruz. Geri ok yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz bütün tablolar yine aynı şekilde tekrar karşımıza çıkıyor. Yani gerçekten büyük projelerde bu işinize kolaylıkla yarar. Çok fazla rahatlatır sizi. Yani en azından zamanınızı iyi değerlendirmenizi sağlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah işinize yaramıştır. İyi günler.